Yeni ehliyet almak isteyenlerin maliyetler cebini yakıyor. 15.000 lira kurs ücreti, 6.515 lira maliye ve kart ücreti, 600 lira sınav ücreti, 750 lira direksiyon ücreti olmak üzere ehliyet almak isteyenlerin cebinden tam olarak 22.865 lira çıkıyor. Evet, ehliyet almak pahalı. Ancak ehliyetsiz araç kullanmanın cezası da tam olarak 12.978 lira. Kursa ne kadar yazıldınız?
Ben yılbaşından önce yazıldım. 10.000 TL'ye yazıldım. Yani memnunum. Ben yani sıkıntı yok. Yani zaten yasal olarak devlet de öyle diyor. Hocalarımız da zaten yani biliyor her şeyi. Ondan dolayı.
Kursa ne kadara yazıldınız?
Yılbaşından önce yazıldım. 10 bin liraya yazıldım. Yılbaşı 2024'ün yılbaşında. İyi ki de önceden yazılmışım. Fiyatlar artmış herhalde.
Motosiklet kullanmak isteyen sürücüler için A1 ve A2 sınıfındaki ehliyetler 8.000 lira kurs ücreti, 2528 lira maliye, 750 lira direksiyon sınavı olmak üzere 11.300 liraya mal oluyor.